Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Evet, şu an maça gidiyoruz. Stu aldım. Mutasyon modunda, tek hesaplaşmada. Şov yapacağız. Kupa kasacağız. Uzun süre sonra video atmaya başladım. Bundan sonra daha da video çekeceğim. Tabii okul olduğu için video çekemiyordum. Ama şu an tatildeyiz ve bir güzel Brawl Stars oynuyorum. Hop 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 hop, gel gel gel. Gel gel. Bu arada isteyenler ID'sini yorumlara bırakırsa vs atabilirim onlarla. Evet, şöyle ilerleyelim. Hop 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 hop. Tamam. Çok güzel. 407 kişi kalmış. Şu adamı öldürmek istiyorum. Allah, bu Brock da var ya çok vuruyor. Mutasyonu acayip saçma. Öyle hop biraz takip edelim. Hop. George öldür lan onu. Ya sen. Hayır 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 hayır. Ha, tamam. Şu Brock'tan biraz kaçmamız lazım. Ama şu yükleri de istemiyorum. O değilim. Tamam, aldım yüklerimi. Hayır. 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 Allah belanı versin Brock. Allah belanı versin. Oha, bazı ne? Adam bekliyormuş orada Allah'ım ya. Çıksa öldürebilirdi bu arada. Evet evet, vur vur. Spike burada da var, her yerde bas. Ne oldu lan, ne oldu lan, dislike. Adam ol. Hop. Aa, kalp attı lan. Vay be. Ben de şöyle bir su şey atayım. Yaklaşma. Ah. Öldürebilir. İnşallah ölmez. Oha. Gel lan şuraya. Allah Allah Allah. Ya. Lan keşke takım olduğum kişiyi satsaydım ya. Neyse. Şöyle. Başka bir karakter oynayalım. Mutasyon modu oynamasak mı acaba ya? Neyse şeyle oynayalım. Ya böyle biraz oynayacağım arkadaşlar. Uzun zamandır da video gelmiyor olduğu için telafi. Ama şimdi bak çok iyi oynayacağım. Odaklansam şov yaparım. Şöyle bakalım. Gülücük emoji satın. Aha şimdi bu mal Brock Max gelirse sıçtık. Ama yok mal. Burada mı? Ya oğlum yük verin. Yük verin bana. Yük versene bana bu adam.
Bak öldüremedi beni. Allah. Ulan bu beni öldüremez bu arada. Gel. Gel. Mal ya. <laughs> Fantastico. Güzel, bunu da aldık. 4 kişi kaldı, güzel. Yani 3 kişi kaldı aslında. Uf. Ucuz yırttık. Oo, Sandy mi var lan? Ne alaka oğlum? Sandy'nin mutasyonu var mı? Oğlum Sandy mi var? Sen de evet. Hop. Hoppa. Bal reis bak az önce arkadaşını öldürdüm. Multi mi alsam mı acaba ya? Neyse. Arkadaşlar ciddi oynayalım. Şu Brock bizi öldürmez iş. Aha. Bak bak bak. Hop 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 hop. Ya hayır ya. Çok pis yakalandık. Aha. Allah öldürdüm. Tamam. Hop. Oğlum bak ya, hayır alacak beni bu arada. Eğer mal değilse alır. Ama bu adam mala benzemiyor. Bir ama multi kasıyor, dur. Hop hop. Oy, malmış lan bu adam. Oğlum basit ya. Es çerez mayonez. <laughs> Böyle bakalım. Oy. Neyse. Aa, Brawl Pass'te şey açılmış. Evet arkadaşlar, videodayken bir şeyler olur mu da oğlum krediymiş lan. <laughs> Mesela hediyesi zannetmiştim. Kaçış kademedeyim, 32 mi? Hayda. Bir eksi. <laughs> Çok komik, neyse. Shelly ile devam ya. Shelly sardı. Kaç dakika olmuş? 5 dakika. Okey. Bakalım. Oo, Allah Allah. Oğlum Dynamike mı vardı lan? Evet. Dynamike mutasyonu var mı ki? Yoktur diye hatırlıyorum. Teşekkürler reis. Oğlum bu arada öldü ha, mal. Lan <laughs> adama mal dedik. Lan Dyna. Ne yaptın? Oğlum ne avradı? Ay, Son anda. Ulan Mort. Oğlum Frank Allah aşkına onu öldürsene lan. Şimdi bak bana saldırma ama. Tamam mı? Böyle oğlum bu şey bana çok sıkıntı yaratacak. Belli adam sinirlenmiş. Frank onu öldür, tamam gel. Bak vallahi öldür. Mal Frank sen şimdi öl. Oy o da öldü lan oğlum. Bunlar şey değil ne zannediyor ya, hadi hadi hadi. Hadi oğlum iki kere üstte birincilik hoştur, güzeldir. Meg mi oğlum, Meg sıkıntı ha, yükümüz eşit. Oo. Oha ben de çok vuruyorum lan. Adamı uzaktan yok ettim. Bak. Bir şu an şurada niye göreyim de. Hop Allah. Oha 1944 vuruyorum lan. Şuradan bir gülelim. Hop şöyle. Kandırdım. Hop şöyle. Hop. Ben daha fazla vuruyorum bence. Oğlum ben bu arada bence alırım ya. Diyecektim de adam da vuruyor. Aha şimdi. Hayır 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 oğlum bu da mal gibi öldüm. Oğlum zoru başardım, kolayı başaramadım ya. Güzel güzel. Neyse böyle böyle ilerleyen lan ben. O mutasyonsuz karakterle acaba birinci olma challenge yapayım mı? Ben şu puan ne lan? Ay bu salak gerçi bu da. En düşüm Lily'ydi lan galiba. Yok olmaz. Ne oynayayım lan? Max oynayacağım. Max. Birazdan Max oynayayım. Bu arada arkadaşlar isteyen zaten demiştim yorumlarda ID'sini verirse vs atabiliriz. Kendine güvenen gelsin. Yani ama böyle herkese vs atamayabilirim arkadaşlar. O yüzden vs gelmeyince niye vs gelmiyor lan yaprak derseniz olmaz. Herkese vs atamam. Mal ya bu Edgar'ların hepsi mal ya. <laughs> Hepsi değil de yani çoğu mal. Ben de Edgar oyuncusuydum. Edgar 700 kupa severim Edgar'ı ama yani Edgar öyle oynanmaz. Hele Max'e karşı falan. Oha oha. Oğlum bu ne ya? Stu, Melody maşallah karakterlere bak. Para ve gözyaşı. Şöyle hop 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 hop. Oğlum benden daha az lan. Corner Raf var galiba. Rico mu öyle bir şey.
Aha aha aha. Hayır hayır hayır. No, no, no. Ya of. Bu arada konu da güçlü. Oğlum biz Dynamike oynuyorsun ya, sen şurada durun arkadaşlar. Şimdi Dynamike show yapayım size. Dur dur dur. Bu maçtan sonra videoyu kapatamam arkadaşlar. Çok zamanım yok. Açıkçası o yüzden. Kaç dakika olmuş? 9 dakika, bununla beraber 10 dakika falan oldu. Güzel olur. Şöyle hop. Oy, yakalandım. Lan oraya niye attın? Neyse. Dur hop. Hoppala. Neyse. Baz oldu. Ay. Şöyle zıplaya zıplaya gidelim. Lan zıplayamadım ben, malım ya. Hop ama şöyle zıplasam. Oğlum mal gibi ölüyorum ya. Oo. Karşıdaki baz bizim bazı fena şey yaptı. Mala düşürdü. Sinirli emoji atalım da korksunlar. Bakın Dyna'yı nasıl yok ediyorum. Yok ol. Tamam güzel. Lan bu ikinci gol değil mi? Ya senin. <laughs> Şöyle oğlum Baz bana gelebilir ha. Bak Baz reis. Oy güzel. Vallahi çok iyi. Dislike dislike dislike. Lan Baz ona al. Mal ulti niye atmıyorsun? Maçın kaderi şu an senin elindeydi, gitti maç. Galiba. Malbaz Allah'tan topu alamadı ya. Malbaz boşluğa ulti attım. Bizim baz aldın Allah'tan. Hadi hadi. Hop. Yeah. Videonun sonunda da golü ben attım. Ben atmadım demem. Evet. Kaç kupa olduk? Lan 99'da kaldı lan. Oğlum bir dakika, bir maçta atacağım lan. Bunu da en sevdiğim karakter. Ay pardon, en sevdiğim karakter Surge benim lan. Neyse. <laughs> Neyse Edgar'la da atalım. Şunu bir 100 yapayım, 29 ay 25.100 kupa. 2 25.100 aynen. Karşı Shelly, Edgar, Spike, tamam. Böyle sakin sakin takılalım. Öf, bizim Spike iyi oynuyor, onu anladım. Lan Mal Edgar ne yapıyorsun?
Lan oğlum Spike atıp öldürüp oradan gol atacaktım. Neyse Dyna atar. <gasps> Mal. Gerizekalı. Neyse. Önemli değil, önemli değil, taşırız. Oğlum bizim takım iyi lan bu arada. Dyna iyi oynuyor gene, sıkıntı yok. Uy. Şöyle fena vurdu ama attık güzel. Güzel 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 güzel. Hop, hop. Takım beğendim bu arada. İyi anlaşıyoruz. Güzel anlaşıyoruz. Edgar'la aynı anda zıpladık. Topu aldım. Top. Lan ya <laughs> ben malım ya. Oğlum bu arada Spike çok iyi oynadı oradan. Bak bir de gidiyor. Baba baba baba. Hop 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 hop. Ya. Üf. Oğlum maçı hemen bitirseydik diyecektim de video nereden bana koyayım? Laka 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 laka. Spike Spike. Sen de öl lan. Adam ol lan, adam ol lan.
I low-key want to win this game.
Laga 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 laga. Basit maçtı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi ve abone